Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzde yine toprak yönetimlerinden devam ediyoruz. Osmanlı'da kalmıştık. Osmanlı'daki Hititlerden beri gördüğümüz toprak yönetiminin Selçuklulardaki isminin ikta sistemi, Osmanlılar'daki isminin de tımar sistemi olduğunu söylemiştik. Osmanlı'da bakın topraklar mülk ve miri araziler olarak iki gruba ayrılıyor. Mülk arazi aynı Selçuklularda olduğu gibi mülkiyet hakkı kişiye ait olan, şahsa ait olan kullanımı topraklardır. Miri araziler ise dirlik, vakıf, yurtluk ve mukata arazi olarak dörde ayrılıyor. Bizim için burada önemli olan dirlik bölümü. Dirlik toprakları 3 bölüme ayrılır Osmanlı'da. 1. Has topraklar. 2. Zeamet. 3. Tımar toprakları. Tımar toprakları. Bu grupların, yani dirlik topraklarının bu şekilde ayrılması bu topraklardan elde edilen gelirlere göredir arkadaşlar. Has topraklar yılda 100.000 ve daha üzeri gelir getiren topraklar has topraklar olarak ayrılıyor. Yine padişah ve hanedana ait topraklardır bunlar. Zeamet 25.000 ile 100.000 akçe arası gelir getiren topraklar zeamet. Tımar toprakları ise 25.000 ve aşağısı gelir getiren topraklardır. Bizim için burada önemli olan bölüm tabii ki tımar toprakları. Osmanlı devlet memurlarına, çalışanlarına, komutanlarına maaş vermezdi. Maaş yerine ne verirdi? Tımar toprakları verirdi. Onlar oradan topladıkları vergilerle geçimlerini sağlarlardı. Aynı zamanda da devlete atlı asker beslerlerdi. Sipahi dediği nedir arkadaşlar? Atlı askerler. Osmanlı'nın ordu grubunu hatırlarsak Tımarlı Sipahiler eyalet askerleri grubundadır. Dolayısıyla Osmanlı'nın uyguladığı bu tımar sistemi Osmanlı'nın hangi askeri grubunu ya da bölümünü güçlendirmiştir diye bir soruyla karşılaştığımız zaman cevabımız ne olacak? Eyalet askerleri grubunu güçlendirmiştir. Hatırlarsak Yeniçeriler Kapıkulu ordusu grubu içerisindeydi.
Kullanılan devşirme sistemi ile Yeniçerilerin yetiştirilmesi. Dolayısıyla aynı buradaki mantıkla bakarsak orada da hangi devşirme sisteminin hangi grubu güçlendirdiği söylenebilir. Kapıkulu askerleri grubunu güçlendirir. Tımar sistemi de eyalet askerlerini güçlendiriyor. Devam edelim. Tımar sisteminin faydaları karşımıza gelecektir burada. Devlete 3-4 farklı koldan fayda sağlayan bir sistem arkadaşlar. Güzel uygulandığı zaman gerçekten devlete ciddi anlamda katkı sağlayan bir sistemdi bu. Şöyle ki toprakta sürekli üretimin devamlılığı sağlanmış. Çünkü o topraklarda köylü 3 yıl toprağı ekmezse, boş bırakırsa ondan çift bozan vergisi alınırdı. Üst üste 2 yıl ekmeyenden çift bozan vergisi alınıyor. 3. yılda ekmezse toprağı elinden alınıyor. Hazineye yük olmadan güçlü bir ordunun oluşturulmasına imkan sağlanmış. Bölgenin güvenliği sağlanmış. Çünkü tımarlı sipahiler savaş zamanı savaşa katılıyorlar. Evet. Peki barış zamanı bunlar ne yapıyor? Barış zamanı da kendi bulundukları bölgenin güvenliğini sağlıyorlar. Maliye memurluğu ve komutanlık da yapmışlar sipahiler. Merkezi hükümet adına köylülere yöneticilik, maliye memurluğu ve komutanlık yapmıştır diyor. Evet değerli arkadaşlar, toprak yönetimlerimiz bu şekildeydi. Onu da bir hatırlattık. Şimdi devletler nasıl gelişir bölümü hemen yan tarafımızda görüyorsunuz. Devletler nasıl gelişir? Devletlerin gelişmesi kelimesini duyduğumuz zaman aklımıza ilk ne geliyor? Benim aklıma ilk ne geliyor arkadaşlar? Ekonomi geliyor. Çünkü devletlerin kalkınması ve gelişmesi şüphesiz ki ekonomiyle alakalı bir durum. Ekonomi deyince de tabii ki ekonominin en önemli getiri alanlarından birisi de nedir? Ticarettir. Ticaret nedir peki? Buradan tanımına bakarsak tarım, hayvancılık, ormancılık, sanayi gibi faaliyetler sonrasında üretilen malların veya ham madde ve hizmetlerin alınıp satılmasına ne diyoruz? Ticaret diyoruz. Ticareti etkileyen unsurlar demiş. Nüfus ve yerleşme, ulaşım, ekonomi, bunlara değindikten sonra ticaret yollarını tekrar bir hatırlatacağız arkadaşlar. Ticaret konusunda biliyorsunuz geçmişte dünya ticaretinde hakim olmuş, önemli kullanılan güzergahlar vardı. Bunlar Kral yolu, İpek yolu ve Baharat yolu. Şimdi harita üzerinde bunların yerlerine bakalım. İlk olarak karşımızda Kral yolu var. İlk çağ uygarlıkları zamanından <clears throat> hatırlayacağız değil mi? Kral yolunu. Lidyalıların bulduğu, bakın Lidyalıların kurulduğu bölge Ege bölgesiydi.
Burada da başladığı yer, bittiği yerde Asurların başkenti Ninova'da bitiyor. Bu şekilde ilk çağ uygarlıkları döneminde kullanılan önemli bir ticaret yolu ilk karayoludur arkadaşlar. Tarihte bilinen ilk karayolu kral yoludur. Peki ticaret yolu dediğimiz zaman sadece aklımıza ekonomi mi gelmeli? Ticaret mi gelmeli? Ya da şöyle soralım. Ticaret yolları sadece devletleri ekonomik olarak mı etkiler? Hayır arkadaşlar. Bakın çok önemli bir örnek vermek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz tarihi çağlar neyle başlıyor? Tarihi çağlar yazının icadıyla başlıyor. Yani bir yerde, herhangi bir yerde ilk çağ dediğimiz dönemin başlaması için orada yazının kullanılıyor olması gerekiyor. Tarihteki ilk yazı karşımıza nerede çıktı? Mezopotamya'da değil mi? Mezopotamya dediğimiz bölümde kim tarafından? Sümerler. Dolayısıyla Anadolu medeniyetleri ve Mezopotamya medeniyetleri olarak işe baktığımız zaman tarihi çağlara Mezopotamya'nın Sümerlerin yazıyı bulup kullanmaya başlamasıyla birlikte Mezopotamya'nın tarihi çağlara daha erken başladığını, daha erken girdiğini görüyoruz. Dolayısıyla Anadolu uygarlıklarında henüz tarihi çağlar yaşanmıyorken Mezopotamya'da bunu görüyoruz. Peki Anadolu ne zaman yaşamaya başladı? Anadolu da Asurlular sayesinde yaşamaya başladı. Asurlulara bir teşekkür borcumuz bu anlamda olabilir arkadaşlar. Çünkü Sümerlerden öğrendikleri çivi yazısını yaptıkları ticaret sırasında, yaptıkları ticaret esnasında Anadolu'daki uygarlıklara da öğretmiş. Böylece Anadolu'da da ne kullanılmaya başlanmış? Yazı kullanılmaya başlanmış. Dolayısıyla bakın ticaret yolu deyip geçmeyelim kesinlikle. Kral yolu sayesinde Mezopotamya'dan sonra olsa bile Anadolu uygarlıklarında, Anadolu'da tarihi çağlar başlamış ve ilk çağ dönemi başlamıştır. Bu anlamda önemli bir yere sahip bizim için. Devam ediyorum. Sıradaki İpek Yolu. Konularımıza da sıkça, konularımıza da yer bulan değil mi? İpek Yolu. Baharat yolunda bunun üzerinde anlatacağım için harita üzerinde biraz küçültüp şöyle yukarıya kaldırıp işimizi kolaylaştıralım. Bakınız Çin'den başlayıp Orta Asya'yı boydan boya geçip Hazar Denizi'nin güneyinden Anadolu'ya kadar ulaşıp Anadolu'dan da Avrupa'ya uzanan uzun bir ticaret yolundan bahsediyoruz, İpek Yolu.
İpek yolunda, yani devletler ticaret yolları üzerinde ki geçitlere, önemli merkezlere veya önemli merkez olmasına gerek de yok, kilit noktalara sahip olmak için kendi aralarında savaş bile yapmışlar zamanında. Çünkü siz bu bölgelere herhangi birisine sahip olduğunuz zaman buradaki yapılan ticaretin tamamından ne alıyorsunuz arkadaşlar? Vergi alıyorsunuz. Şimdi Avrupa'dan Çin'e gidecek olan bir mal var. Götürülecek olan ticari bir mal var diyelim. Şimdi buradan devam etti, geldi. Buhara sizin elinizde diyelim. Şuradan Buhara'nın üzerine bir silelim. Buhara kenti sizin elinizde. Peki size vergi ödemeden buradan dolaşıp veya üzerinizden dolaşıp gitme şansı yok. Çünkü bu ticaret yolu burası. Kervansaraylar, hanlar, hamamlar bu ticaret yolu üzerine yapıldı. Siz buradan Buhara'ya vergi vermeyip güneyinden veya kuzeyinden geçerek gideyim dediğiniz zaman bu ticaret işi gerçekleşmiyor. Bundan dolayı size mutlaka Avrupa'dan Çin'e gidecek olsa bile, Çin'den Avrupa'ya gidecek olsa bile mutlaka bu güzergah üzerinde size verginizi ödemek zorundalar sevgili arkadaşlar. O yüzden devletler bu ticaret yollarına sahip olabilmek için kendi aralarında sürekli mücadele etmişlerdir. Osmanlı'ya peki ticaret yolu, İpek yolunun hakimiyeti Osmanlı bünyesine ne zaman geçti hatırlayalım. Fatih Sultan Mehmet döneminde değil mi? Özellikle İstanbul'u aldıktan sonra Fatih'in Karadeniz'in kuzeyin, yani kıyı Karadeniz'i de aldıktan sonra İpek yolu hakimiyeti Fatih zamanında Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Temizliyoruz sayfamızı. İkinci Fatih Sultan Mehmet, 2. Mehmet zamanında Osmanlı hakimiyetine geçmiştir. Baharat yolu ise Hindistan'dan başlayıp haritanın alt tarafı olmadığı için Hindistan'ın devamı şöyle geldiğini düşünelim arkadaşlar. Deniz yolu üzerinden, deniz kıyısından bir kolu Basra Körfezi'nden Suriye'ye doğru, diğer bir kolu da aşağıdan yine deniz kıyısından devam edip Kızıldeniz'den Süveyş kanalına Mısır'a ulaşan bir ticaret yolundan bahsediyoruz. Baharat yolu. Deniz yolu aslında Hindistan'dan başlayan. Peki baharat yolu Osmanlı hakimiyetine ne zaman geçmişti? Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı almasıyla birlikte baharat yolu Osmanlı hakimiyetine girmişti. Böylece İpek yolunu hakimiyeti altına alan Osmanlı, 1517'de Yavuz'un da Mısır'ı almasıyla baharat yoluna da hakim oldu. Ciddi anlamda Osmanlı bundan gelir elde etmiştir arkadaşlar, şüphesiz. Arkadaşlar baharat yolunda İpek Yolu haritası üzerinde anlattıktan sonra devam ediyorum. Akdeniz ve Boğazlar niye önemli demiş. Stratejik konum ya da jeopolitik konum dediğimiz bir kavram var. Yani sizin üzerinde yaşadığınız topraklar, çevresindeki önemli yerlere göre konumu nedir, önemi nedir? Burada Türkiye oldukça avantajlı olarak değerlendirilebilir. Çünkü Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan bir köprü niteliğinde. Akdeniz konusunda bir parantez açmak istiyorum. Bakınız, Akdeniz'i sadece Türkiye'nin altında bizim Türkiye haritasında gördüğümüz yer olarak düşünüyor birçok arkadaşımız. Ama durum öyle değil arkadaşlar. Bakın, Akdeniz şu yuvarlak içine aldığım yerlerin tamamı Akdeniz. Burası da dahil olmak üzere. Dolayısıyla Türkiye Doğu Akdeniz ülkesidir örneğin. Türkiye'nin nereye kıyısı var? Akdeniz'in doğusuna kıyısı var Türkiye'nin. Akdeniz'in orta kısımları İtalya'nın olduğu yere, batı kısımları buraya denk gelir. Cebeli Tarık Boğazı değil mi buradaki? Cebeli Tarık Boğazı sayesinde de Akdeniz nereye açılır? Atlas Okyanusu'na açılır. Akdeniz konusuna özellikle bir açıklık getirmek istedim. Harita bilgimizi tazeleyip eğer aklımızda da bir yanlış bilgi varsa bunu düzeltmek anlamında temizleyebiliriz tekrar. Dolayısıyla özellikle bizim boğazlara sahip olmamız ve Akdeniz önemli ülkeler var. Çünkü bakın İspanya, Fransa, İtalya, Yunanistan, bunların hepsinin Akdeniz'e kıyısı var. Burada yapılan bir ticaret var. Dolayısıyla bizim de bu kapsam içerisinde yer almamız bizim için hem siyasi hem ekonomik anlamda avantaj olacaktır. Evet, kol gücünden makine gücüne geçiş sıradaki değerlendireceğimiz konu bu nedir arkadaşlar? Bu sanayi inkılabı. Biz sanayi inkılabından daha önce detaylı bir şekilde bahsettik. O yüzden sanayi inkılabının Osmanlı'ya durumundan önemli birkaç maddeye değinmek istiyorum. Şuradan bakın. Sanayi inkılabı sayesinde tabii ki üretim arttı, ülkeler arasındaki ticaret gelişti, ham madde ve pazar ihtiyacı arttı. Osmanlı'ya olumsuz durumuna geliyoruz artık. Osmanlı bu durumdan olumsuz etkilendi. Çünkü Osmanlı Devleti kendisi sanayileşemediği için, fabrikalaşamadığı için, yeterli imkan elinde bulunmadığından dolayı ama Ham madde zenginliği de var. Avrupalılar o yüzden Osmanlı topraklarına sömürgecilik faaliyeti yapmak anlamında gözünü maalesef dikti. Ve Osmanlı Avrupalı devletlerin ham madde ve pazar kaynağı haline geldi ya da bu amaçla baktıkları bir devlet haline geldi. Sömürgeciliğin de hız kazanmış olması <clears throat> sanayi inkılabının olumsuz sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Zaman çizelgesine baktığın zaman dokuma işleminin dokuma makinalarıyla 1733'te başlayan en son 1890'a kadar devam eden bir süreçten bahsediyoruz sanayi inkılabının zaman çizelgesi. Evet, sondan birinci bölümümüz vakıflar arkadaşlar. Vakıflar, şuradan tahtamızı bir temizledikten sonra vakıflar toplumsal alanda sosyal yapıyı sağlamlaştırma, sosyal denge ve adaleti koruma amaçlı kurulan teşkilatlara vakıf denir diye kitabımız ifade etmiş. Arkadaşlar vakıf dediğimiz zaman daha önceden konuyu işlerken de özellikle bunları vurguladık. Müessese demek kurum demek bu arada. Şöyle kurum diye üzerine yazalım kafamız karışmasın. Camiler, medreseler, külliyeler, çeşmeler, köprüler, aşevleri, bunlar darüşşifalar, imarethaneler, aşevleri yani. Bunların hepsi vakıf olarak ifade edilir. Bunların hepsi vakıf örnekleridir. Bakın Fatih Sultan Mehmet kendisine ait 136 dükkanı aşağıdaki şartlar dahilinde vakfeylerim diye kendi vasiyetinde belirtmiş. Yoksullara yardımcı olunması şartıyla, <clears throat> ihtiyacı olanlara yardımcı olunması şartıyla özellikle bunu Fatih Sultan Mehmet'in vakıf konusunda attığı önemli adımı görebiliyoruz. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün amblemini görüyoruz. Burada size belirteceğim bir husus var. Biraz görünür hale getirelim. Biraz büyütelim. Evet, 1048 rakamını görüyoruz vakıf konusunda. Bu 1048 tarihinin kabul edilmesinin sebebi Anadolu'daki ilk vakfın 1048'de Erzurum'da Selçuklular zamanında kurulmuş olması arkadaşlar. İlk vakıf tabii ki nerede? Anadolu'da. Anadolu'da ilk vakıf 1048. Günümüzde vakıf işlerinin büyük bir bölümünü kimler yürütmekte arkadaşlar? Sivil toplum kuruluşları, STK'lar. Sivil toplum kuruluşları. Günümüzde vakıf işlerinin büyük bir çoğunluğunu sivil toplum kuruluşları yürütmekte. TEMA, Kızılay, LÖSEV, Darüşşafaka, bak bunların hepsi vakıf temelli sivil toplum kuruluşu organizasyonunda yer alan kurumlar. Bunlar da gönüllülük esasına dayalı olarak da görev alabiliyorsunuz. Ve bir başka önemli bölümümüz nasıl eğitim gördüler? Osmanlı'daki Durumdan, Selçuklulardaki durumdan da bahsedeceğiz. Ahilik nedir demiş. Önce ahiliğe bir değinelim. Ahi Evran tarafından kurulduğu için ismi Ahilik Teşkilatı adını alıyor. Bir sonraki partımızda nasıl eğitim gördüler bölümüne ahilikten başlayarak devam edeceğiz arkadaşlar.